Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, ülke olarak Türkiye'nin yanında olmalıyız dedi. Değerli takipçilerimiz, Hollanda basınında Yunanistan'a karşı Türkiye'ye şaşırtan destek geldi. Hollanda basınında Yunanistan'ın iftiralarına karşı Türkiye'yi destekleyici dikkat çeken bir analiz kaleme alındı. N R C gazetesinde yer alan analizde Yunan yetkililerin kasıtlı olarak Türkiye aleyhine açıklamalarda bulunduğu ifade edildi. Son dakika haberi geldi. Analizde Avrupa Birliği'nin Yolsuzluklarla Mücadele Ofisi'nin birliğin dış sınırlarının korunmasından sorumlu kurumu Frontex'in Yunan sahil güvenliğinin göçmenleri Türk karasularına yasa dışı olarak geri itmesini örtbas ettiğine ilişkin raporunun hemen ardından Yunanistan Göç ve İltica Başkanı Notis Mitarakis'in Türkiye'yi suçlayan bir tweet atmasının şüpheyle karşılandığına dikkat çekildi. Analizde bunun dikkatleri Olaf'ın raporundan başka yöne çekme çabası olduğu kaydedildi. Gazete, Mitarakis'in Türkiye'nin kötü muamelede bulunduğunu iddia ettiği çıplak haldeki doksan iki mülteciyi kurtardıkları şeklindeki paylaşımını Yunanistan'ın rapordan derin utancını örtbas çabası olarak değerlendirdi. Analizde Frontex'in operasyonlarda yer almasının Yunan güvenlik birimlerinin muhtemel geri itmelerinin görülmemesi için olabileceği tahmini paylaşıldı. Analizde Yunanistan'ın göçmenleri deniz sınırından geri itmesi ve hak ihlallerine göz yuman Frontex'in de sorumlu olduğu, Türkiye'nin her durumda haklı olduğu ve ülke olarak Türkiye ile beraber olunması gerektiği vurgulandı. Analizde sınırı askeri bölge ilan eden gazeteci, S T K gözlemcisi ve sivilleri almadığı için Yunanistan'ın iddialarını teyit etmenin çok güç olduğuna vurgu yapıldı. Yunanistan'ı eleştiren gazetelerin çalışma izinlerini kaybetme tehlikesiyle karşılaştığına değinilen analizde, ülkedeki S T K'lara hükümetin söylemlerini desteklemeleri yönünde baskı yapıldığı vurgulandı. Analizde Yunanistan'ın geri ittiği ve Meriç Nehri üzerindeki bir adacıkta aç kalıp akrep sokması yüzünden ölen beş yaşındaki Suriyeli mülteci kız çocuğu olayında da benzer şekilde Türkiye'nin suçlanıp sonrasında sorumluluğun Yunanistan'da olduğunun kabul edildiği hatırlatıldı.